Subscribe for more content.
Evet arkadaşlar, herkese Antalya Göynük Kanyonu'ndan selamlar. Bugün dört Rus'la birlikte dört günlük bir yürüyüşe çıkıyorum. Bakalım yolda bizi neler bekleyecek. Şu an Göynük Kanyonu'nun girişindeyiz. Evet, kanyonun girişindeyim. Hmm. Giriş ücreti yerli için kırk beş, yabancı için doksan T L. Likya yolunda yürüyecekseniz yine, e, ödüyorsunuz burada kırk beş lirayı, bilginiz olsun. İçeride birçok aktivite var. Zamanında yapmıştım işte. Zipline var. E, kanyonun sonunda bota binip botla bir ufak bir yirmi dakikalık gezi yapabiliyorsunuz. Canyoning yapabiliyorsunuz. Harika bir kanyon. Tam bir doğa harikası. Evet, kanyondan ilerliyoruz. Bu arada çantam yirmi iki litre. Çok hazırlıksız geldim ama yirmi iki litreye üç günlük kamp yükünü sığdırdım. İnşallah sığdırmışımdır. Suya da yaklaştık. Öyle kanyondan düz devam ediyorsunuz. Ee, ileriden sağ yaparsanız Hisar Çandır, Antalya tarafı, yani doğu tarafı. Göynük Yaylası'na devam ederseniz de batı tarafını yürümüş oluyorsunuz. Buradan sağa doğru devam ederseniz Hisar Çandır'a ulaşıyorsunuz. Bizim hedef Göynük Yaylası. Gerçi rotayı da ben çizmedim. Takip ediyorum bakalım. Bugün rehberlik yapmak yok. Bakalım nasıl yürüyorlar. Genelde Ruslar iyi yürüyor. Geçen sene beş altı tur yapmıştım Ruslarla. Tabii ilk defa böyle sırt çantalı, kamplı, çadırlı ilerliyoruz. Bu arada burada tur satın alırsanız girişte bu noktada bekle, beklerseniz su araçlar sizi alıyor. O bir buçuk kilometre kanyonun sonuna bırakıyor size. Oradan da yine araçla geri gelebiliyorsunuz ama gelmişken bence yürüyün. Evet, o meeting point'ten ilerledim. Burada bakın patika var. Biraz yürüyüp ileride köprüden sola dönüp kanyona doğru bu patikadan da ilerleyebilirsiniz. Çünkü zaten buradan geçmek eğer su geçirmez ayakkabınız yoksa zor. Bu arada en su geçiren ayakkabı da benimki, yani yüksek konçlu bile değil.
Neyse burayı geçeyim, video beş dakika sürebilir yoksa.
Ой, бля, охуенно, красиво. Ну шо, как оно? <laughs>
Evet, çanta bu. üç dört günlük malzeme var içinde diye <laughs> umut ediyorum. Geçerken de tek ayağımı ıslattım. Bakın. Sol ayak. En olmayacak şey. Şimdi bu ayak yürüyüşte bana sıkıntı çıkaracak. Niye sıkıntı çıkaracak? Kurumayacak ve ıslak ayakla da yürüdüğüm için bütün gün inanılmaz bir koku. üç gün boyunca beni bekliyor. Artık ayakkabıyı da yıkamam lazım. Yıkayacağım da kuruyacak da. How I don't know. Geçen kış burada yüzmüştüm. Aralık ayında. Evet, kanyon buradan devam ediyor. Gelirseniz sadece kanyona buradan ilerleyin. Sonunda zaten ufak bir gölet var. Oradan sonra da sadece botla ilerleyebiliyorsunuz veya kanyoningle, kanyoning yaparak ilerleyebiliyorsunuz. Hedef Göynük Yaylası. En azından bir haritada kontrol edeyim dedim. Ne kadar çıkacağız diye. Göynük Yaylası buradan tabelada on gözüküyordu. Maps.me'de on iki kilometre. Şu an yetmiş yedi metredeyiz. sekiz yüz kırk yedi metreye çıkacağız. sekiz yüz metre. Yaklaşık irtifa kazancı. Arkadaşlarım sırt çantaları yetmiş seksen litre. Bayağı yüklüler. Ben böyle arkadan video çekerek yavaş yavaş yürüyeceğim, tadını çıkartarak. Güzel bir bilgilendirme olmuş burada. Rota böyle yemyeşil. Mart ayında. Mart'ın ortası şu an. Bakın sandal ağaçlarının arasında yürüyorsunuz. Bunlar sandal ağacı. Bu meyvesi kışın kıpkırmızı oluyor ve yeniyor. Çok da lezzetli. Sabahtan beri esniyorum. üç saat uyudum. Ve pamuk bir tişört yürüyorum gördüğünüz gibi. Bu da tabii teri dışarı atmıyor. Hafif bir terleseniz bile üstünüzde kalıyor. O yüzden yanımda bu var. Ayağım da ıslak. Geride İsviçreli bir kadınla tanıştık. Harika bir enerjisi vardı.
Sohbetten kaydı açmayı unuttum. Bir, bir haftadır yürüyormuş tek başına. Yaşlı bir kadındı, yetmiş yaşında ama acayip bir enerjisi vardı. Sanırım geride konuştuğum kadın burada şalını unutmuş. Tey, tey. Öne geçtim biraz. Bakın ne kadar yükseldik. Müthiş bir yere geldik. Burada su olduğu için çok yürüyüşlü kamp yapmış. Şurada da var. Kamp yapanlar hatta. Başında biraz mola vermeye karar verdik. Ufak böyle drone'la bir, birkaç video çektim. Harika bir çeşme var.
Александр.
Hazır mola vermişken sırılsıklam.
Отсюда.
Allah, çorap kendi ağırlığının üç katı.
Тут ты А, вон.
Evet, bir yandan ayakkabıyı kurutmaya çalışıyorum. Burada.
Там не съебется сейчас это.
Tabii yanıma seramiğimi alamadım. Hazırlıksızım. Yine de bir filtre kahve
Все, пока, блядь. Нахуй вашу ликийскую тропу.
iş görüyor bunlar. Suyu geçtik. Orada uzun bir mola verdik. Yemek yaptılar. Yine çıkışa devam ediyoruz. Bir beş yüz metre daha çıkış var. Rota daha da güzelleşecek gibi. Hava da kapandı bu arada, bulutlu. Yağmur gözükmüyor. Böyle bir yerdeyiz. Böyle bayağı sarp bir ormana geldik. Rota müthiş.
I can fix it if you want. Tabii mevsimin vermiş olduğu etkiyle bakın etraf yemyeşil. Harika. Sanki bir dere yatağında yürüyoruz. Müthiş. Bakın arkadaşlar ne zorluklarla video çekiyorum sizlere. Umarım kanala abone olursunuz. Yolda çok ilgi çekici bir şey yok arkadaşlar. Yine sandal ağaçları arasında ilerliyorsunuz. Ee, video süresini düşündüğüm için her yeri çekmiyorum. Bir rehber olsun bu video diye. Göynük kanyonundan Göynük yaylasına yürüyenler için. Ee, saat öğlen bir. Bakalım nerede kamp yapacağız. Hava da tabi yedi gibi kararıyor artık. Daha önümüzde altı saat var. Devam ediyoruz. Yolda ilginç bir şey görürsem paylaşmaya çalışacağım. Onlarca patika açık. Herhangi bir keskin dönüş, işaretlerin kaybolduğu yer yok. Gayet rahatlıkla şu ana kadar yürüyebilirsiniz. Kendimi çektim ya. Tabii nabzım şu an oldukça yüksek. Bakın nereye çıktık. Ben bu kamerayı açınca da hep güneş çıkıyor. Şu an şurada hissediyorum kalp atışlarımı. Bayağı yüksek bir yere geldik. Aşağısı da boş. Böyle uçurumlu.
Блядь, ну ты снял, конечно. Пиздец.
Ha?
Ну ты снял.
Kamerayı açtım ve güneş çıktı. Oh. Evet, bayağı bir indik. Kayda değer bir şey yok. Böyle zikzak çizerek sürekli iniyorsunuz. Önümde Sasha var. Onda kaldık. Diğer üç önden nehre doğru gitti bakalım. Orman içinden keyifli bir iniş. Tabii yine bundan sonra yüksek ihtimal şuradan şöyle aşağı ineceğiz. Veya şöyle. Oradan sonra da bir nehirden geçeceğiz yüksek ihtimalle. Nehirden sonra yine yukarı çıkış. Bakıyorum suyun debisi yüksekmiş. O ilk tanıştığımız kadına sorduk. Gerçi o söyledi direkt.
Ayağım zaten ıslak, sorun değil. Nehirde görüşürüz. Bu arada üçüncü çoraba geçtim. Diğer ikisini de çantaya astım. Böyle idare ediyoruz şu an. Herhangi bir koku yok. Rota sizi sürekli L çizdiriyor. Arada kestirmeler var. Bunları asla kullanmayın, tavsiye etmem. Çünkü eğimi her zaman yaymanız gerekiyor. Çıkarken de inerken de. Bu arada çok hızlı inmemekte fayda var. Sakatlanmaların da yüzde sekseni iniş esnasında oluyor. Ve inerken gerçekten diz kısmına acayip stres biniyor. O yüzden batonları bir tık daha uzatıp önde kullanmakta fayda var. Baton gerçekten inişte acayip işe yarıyor. Evet, ufak bir mola verdik burada. Bardağı çıkardım. Çünkü su sesi yakından geliyor. Nehirden su içeceğim. Oo, buraya girilirdi. Vallahi tek gelsem girerdim buraya. Bu rotaya yürüyün arkadaşlar.
Тогда была лестница.
Oh, sen kimsin sen? Sen kimsin? Niye geçmedin?
Будем вброд переходить.
Bir şey yok ki. Gerçekten yok. Ops. Evet. Bakalım, ben de iniyorum. Elde kamerayla zor. Aa, kaydı attım. <laughs> Bundan sonra da zaten şuradan geçmek, bakın oraya geçtiler sonra. En mantıklısı bence ayakkabıyı çıkartıp yürümek. Ben öyle yapacağım. Bye bye. Arkadaşlar ayaklarım kıpkırmızı oldu. Şu an durum bu. GoPro'yu çantaya koydum.
Ой, так хорошо ногам после этого. Сейчас прям самогонку можно ебать по топорю. Оп.
Evet, çıktık. Devam etmeye çalışıyoruz. Huh. Artık telefonla devam bir süre. Hedef Göynük Yaylası. İşte onlardan önce çıkardım ayakkabıyı. Acayip yani. Soğuk su. Şuradan da bir karşıya zıplayıp video çekeyim diyorum. Hops. Hazır mıyız? Hoppala. Evet, iyi yaptım şimdi. Geri dönmek zorundayım. <laughs> Allah, ıslanmadım. It's okay, just jump. Evet. <laughs> Jump, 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 jump. No problem. İyi. Evet, beş dakikalık yer sürdü. Yarım saat. Ama bir türlü geçtik. Bir şeyler de çekmeye çalıştık bakalım. Umarım çekmişimdir. Ne çektim, ne oldu, ne bitti? Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Ah. Buramıyorum rota. Ya. O karşıdaki ağaçlar müthiş. Bakın. Bakın rotaya.
Oh, girişte çektiğim tabela boşuna değilmiş. Oh. Kamerayı kapatsam iyi olacak burada. Ah. Uh. Altı boş buranın bu arada. Video çekiyorum da. Buraya daha önce kepçe gitmiş belli. O Allah'ın geçtiği yere kadar. Buradan devam. dört buçuk kilometre Göynük Yaylası. Bakalım nerede kamp yapmayı planlıyorlar. Ağaca bakın, tablo gibi. Evet, son bir kilometre. yüz yirmi beş metrede çıkış var. Yukarıdan gözüken yer Göynük Yaylası'ymış, onu anladım. Burada yaylanın gerisinde yüksek ihtimalle kamp kuracağız. Bitti herkes. <laughs> Böyle bir yere geldik. Harika manzarası var. Burada çadır kuracağız. Niye bu kadar ağaç kesmişler ya? Ne yapacaklar acaba? Buraya da gelir yakında villalar. Sizi drone görüntüleriyle baş başa bırakayım.
Evet arkadaşlar, çadırları kurduk. Karşı dağ manzarası inanılmaz. Burada çay. Burada ateş yaktım. Kanyondan kalan ıslak <laughs> ayakkabım, çoraplar, şapka, onları kurutuyorum. Bayağı biteyim. Aa, iki saattir ateş başındayım. Çorapları, ayakkabıyı kurutmaya çalışıyorum. Kurudu sayılır. Kalkamadım buradan. O kadar güzel ki hipnoz edici. Baykuş sesleri geliyor. Daha tam karanlık çökmedi. Ses yeter. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Çadırları zaten öncesinde kurmuştuk. Bu videoda buraya kadar olsun. Yarın bakalım enerjim olacak mı video çekmeye. Çünkü bugün beni inanılmaz yordu. Ya o kanyondan geçerken o suyun içinde ayakkabıyı çıkar, çorabı çıkar, bir yandan video çek. Ondan sonraki patikada gerçekten bayağı sarptı. Ama tamamladık.
Subscribe for more content.